Evet, az önce çekim eklerinde kalmıştık. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar çekim ekleri, çokluk ekleri, hal ekleri, ilgi ekleri ve iyelik ekleri olmak üzere dörde ayrılıyor. Aslında bizim bu sene çekim ekleri için bilmemiz gereken bilgi sadece çekim eklerinin bir sözcüğün anlamını değiştirmiyor olması. Fakat bazı testlerde yine de karşımıza çeşitli çekim ekleri geliyor. O yüzden detaylı bir şekilde sizlere anlatacağım. İlk olarak çokluk eklerini görelim. Çokluk ekleri isimlerin sayı bakımından fazla olduğunu belirtirler. Lerler bizim çokluk eklerimizdir. Örneğin kitaplar, bakın lar burada çokluk ekidir. Defterler derken ler yine çokluk ekidir. Birden fazla defter olduğunu bildirir. Kelebekler, çiçekler örneklerinde yine birden fazla kelebeğin ve çiçeğin olduğunu bize anlatmış oldu. Çocuklar, çokluk ekleri cümleye çeşitli anlamlar zaman zaman katabiliyorlar. Örneğin Türkler tarih boyunca birçok devlet kurmuştur cümlesinde Türk milleti, Türk ırkı olarak aslında bize anlatılmak isteniyor. O yüzden buradakiler millet anlamı taşımakta. Ya da 10 yaşlarında bir kızı var derken yani aslında 10 yaşları civarında ya da 10 yaşları kadar, burada civarında kadar yaklaşıklık anlamı kattığı için lar aslında bir şeyin sayı bakımından fazla olduğunu değil, yaklaşıklık anlamı katmış. Akşama Aliler bize geliyor derken Ali ve aslında ailesi bize geliyor. Bunu anlatmak istiyor. Bu sebepten dolayı buradakiler aile anlamı katmış. Sabahları mutlaka kahve içerim derken buradakiler yani her sabah mutlaka kahve içerim anlamı kattığı için bakın arkadaşlar her anlamı katmış. Çocuk ateşler içinde yatıyor derken buradakiler ateşler içinde yani abartma anlamı katmış aslında. Çok fazla ateşi var anlamı katıyor. Bu sebepten abartma anlamı var. Bu topraklardan nice Yunus Emre'ler çıkar derken de Yunus Emre gibi alim kişiler demek istiyor. O yüzden Yunus Emre'ye benzeyen insanlar anlamı kattığı için benzerlik anlamı vardır. Devam ediyorum hal eklerime. Biz isimlere belirtme, yönelme, bulunma ve ayrılma anlamı katan eklere hal ekleri diyoruz. Bizim ismimizin 5 tane hali var. Bir yalın halimiz var, bir belirtme halimiz var, bir yönelme halimiz var, bir bulunma halimiz var, bir de ayrılma halimiz var. Yalın halimizde herhangi bir ekimiz bulunmamakta. Belirtme hali ekimiz ise I, I, U, Ü'dür. Yönelme halimiz A, E, İ'dir. Bulunma halimiz da, de, ta, T'dir. Ayrılma halimiz ise dan, den, tan, ten şeklindedir. Örneğin ev dediğim zaman herhangi bir ek almamış yalın haldedir. Evi dediğim zaman belirtme hali almış, bakın i eki almış. Eve dediğim zaman e yönelme ekini almış. Evde dediğim zaman d bulunma halini almış. Ama evden dediğim zaman ayrılma hali eki almıştır diyebilirim ben ev sözcüğümüz.
Belirtme halimiz, devam ediyorum. İ, bakın sabahtan beri evi boyuyorum derken belirtiyorum. Bakın evi. Kitabı bana uzatır mısın derken kitabı belirtiyorum. Bakın I belirtme hali ekini aldı. Tek vuruşta odunu ikiye böldü derken odunu yine ne yapıyorum? Belirtiyorum. U şeklinde karşımıza çıktı bu kez. Ütüyü prizden çektin mi derken bakın Ü yine burada belirtme hali eki Ü şeklinde karşımıza çıktı. Masayı yan tarafa çektik derken bakın I şeklinde karşımıza çıktı. Fakat masa sözcüğü ünlü bir harfle bittiği için belirtme hali ekimiz de ünlüyle başladığı için araya bir kaynaştırma ünsüzü, yardımcı ünlü aldık. Şu şişeyi tutar mısın derken yine ünlüyle bitip ünlüyle başlayan bir ek aldığı için şişe sözcüğü Y yardımcı ünlüsünü araya aldı. <coughs> Bu şekilde çok affedersiniz belirtme hali ekini görüyorum arkadaşlar. Devam ediyorum yönelme hali. Artık eve gitmeliyiz derken bakın eve ne yapıyorum? Yöneliyorum eve doğru. Ya da okula gelince onu gördüm derken bakın A şeklinde karşımıza çıktı bu kez. Kalemi duvara fırlattı derken duvara doğru. Bakın yine yönelme hali ekimiz var. Ege'ye bir gezi yapalım mı derken yine Ege'ye yöneldiğimi anlatıyorum. Bu bölgeye yöneldiğimi anlatıyorum. O yüzden E bakın yönelme hali eki geldi. Konuyu babana anlatmalısın derken A yönelme hali eki geldi. Perdeye uygun bir renk seçmeliyiz derken arkadaşlar bakın yine E yönelme hali eki gelmiş oldu. Bulunma hali ekimiz bakın da D idi. Amcam hastanede çalışıyor derken hastanede bulunuyor anlamı kattı. Dün fabrikada yangın çıkmış derken fabrikada yine bulunma anlamı kattı. Çantam sizde kalmış derken bakın D burada yine bulunma anlamı kattı. Sınıfta çok az öğrenci var derken bakın ta yine burada bulunma anlamı kattı. Bu sefer ta şeklinde karşımıza çıktı. Şehrini haritada gösterir misin? Dağ şeklinde bulunma hali karşıma çıktı. İstanbul'da tıp okuyorum derken İstanbul şehrinde bulunuyormuş. Bakın daha bulunma hali ekini görmüş olduk. Ayrılma hali ekimizden den. Bakın İzmir'den döneli bir ay oldu derken den ayrılma hali eki. Bir arkadaşımdan duymuştum derken yine dan ayrılma hali ekini görüyorum. Bebekten bir ses duyuldu derken bakın ten şeklinde bu sefer karşıma çıktı. Çünkü K sesi sert bir ünsüz. Bu yüzden burada bir benzeşme olayını görüyorum. Sen benden ne istiyorsun derken arkadaşlar den şeklinde karşıma çıktı. Tam şuradan aşağı düştü derken yine bakın dan şeklinde ayrılma halini görüyorum. Ve son olarak bahçeden kovayı getirir misin derken den yine ayrılma hali ekini görmüş oldum. İlgi eklerimiz var arkadaşlar. İsimleri birbirine bağlayarak tamlama oluşturan eklerdir. Biz ilgi eklerine zaten tamlama eki de diyebiliyoruz. In, in, un, ün şeklindedir. Evin kapısı derken bakın evin kapısı iki sözcüğü birbirine bağladı. Ya da bölümün son kısmı derken Bölümün son kısmı, bakın 3 sözcüğü birbirine bağlamış oldu. O yüzden buradaki ün bir ilgi ekidir. Kitabın kapağı derken kitabın kapağı bakın iki ismi birbirine bağladığı için ın tamlama ekini aldı. Denizin sesi derken yine iki sözcük birbirine bağlandı in eki sayesinde. Havuzun derinliği derken yine bakın un burada ilgi hali eki. Çünkü havuzun derinliği derken iki sözcüğü birbirine bağlamış oldu. Ya da kapının gıcırtısı derken arkadaşlar kapının gıcırtısı iki sözcüğü birbirine ın eki yine bağlamış oldu. Ve geldik iyelik eklerime. Biz bir varlığın kime veya neye ait olduğunu ilgi ekleri sayesinde anlarız. Aynı zamanda aitlik eki olarak da biliriz. Kitabımı getirmeyi unuttum derken benim kitabım olduğunu bakın ım eki bana bildirdi. Ya da defterin nerede senin derken senin defterin olduğunu ben buradaki in ekinden anlamış oldum. Ya da oyuncağı kaybolmuş. Kimin oyuncağı? Onun oyuncağı. Bakın kime ait olduğunu yine oyuncağın bildirdi. Projemiz harika oldu derken bizim projemizden bahsediyor. Yani projenin kime ait olduğunu bildirdi. Arabanız çok güzelmiş derken sizin arabanız olduğunu ne yaptım ben? Anladım, yani arabanın kime ait olduğunu bildirdi. Ya da kalemleri kırılmış diye ağlıyor derken onların kalemleri olduğunu ben anlıyorum. Yani iyelik ekleri kime veya neye ait olduğunu bildiren eklermiş. Üçüncü kişi iyelik eki ile arkadaşlar belirtme hal ekini birbirine karıştırmıyorduk. Bundan derste de bahsetmiştik zaten. Biz kimin sorusu sorduğumuzu cevap alabiliyorsak iyelik, alamıyorsak belirtme hal eki olur diyebiliriz. Aynı zamanda sözcüğün önüne onun sözcüğünü getirdiğim zaman eğer anlamlı oluyorsa bu bir iyelik ekidir, anlamsız oluyorsa hal ekidir. Örneğin çiçeği masaya bırak, onun çiçeği masaya bırak anlamlı oldu mu? Hayır, olmadı. O zaman buradaki i bir belirtme hali ekidir. Ya da çiçeği çok hoş kokuyor. Onun çiçeği çok hoş kokuyor diyebildim mi? Evet, diyebildim. O zaman buradaki çiçeğindeki i bakın iyelik eki olan i'dir. Ya da evi bir günde temizledik. Onun evi bir günde temizledik diyebildim mi? Hayır, diyemedim. O zaman buradaki i belirtme hali eki olan i ama onun evi bu mahalledeymiş diyebildim mi? Evet, diyebiliyorum. O zaman buradaki i bakın iyelik ekidir diyebilirim. Ya sözcüğün önüne onun sözcüğünü getireceğiz ya da bakın kimin sorusunu sorduğumuzda cevap alabiliyorsak iyelik, alamıyorsak belirtme hal eki olur diyoruz arkadaşlar. Evet, çekim eklerimiz de burada sona erdi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Derste görüşmek üzere çocuklar. Hoşça kalın, iyi günler.